Merhaba arkadaşlar, Mimarhanem kanalından herkese sevgilerle ben Büşra. Bugün sizlere AutoCAD üzerinde bulunan planımızın ölçülü olarak Photoshop arayüzüne nasıl aktarıldığını sizlerle paylaşacağım. Öncelikle planımızı AutoCAD üzerinden açıp C T R L P diyoruz ve bu sayfa çıkıyor karşımıza. Şimdi buradan name kısmından D W G to P D F'i seçiyoruz. P D F olarak çalışacağız. Bu kısımda ise monokromu yani siyah beyaz olarak çalışmayı istiyorum. Bu yüzden monokromu seçiyorum. Evet diyorum. Paper size kısmından kullanılacak olan kağıdın ebatını bana soruyor. Ben bu plan için A iki ebatında bir kağıdın yeterli olduğunu düşünüyorum ve bunu seçiyorum. Sizler de çalışmalarınızın ebatlarına göre, ölçülerine göre kağıt seçimini gerçekleştirebilirsiniz. Bu kısımda Fit to Paper tikini kaldırıp bir ölçü girmemi benden istiyor. Biz planlarda bir bölü iki yüz çalıştığımız için iki yüz ölçek gireceğim. Fakat iki yüz yerine yirmi yazmam gerekiyor. Sizler de vaziyet planlarınızda örneğin bir bölü beş yüz ölçekle çalışıyorsanız elli yazmanız yeterli olacaktır. Daha sonra Landscape'den Center to Plot ve Display kısmından Windows'u seçip çalıştığım bölgeni seçiyorum. Daha sonra Preview deyip ön izlemesini gerçekleştiriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir ön izleme var. Mouse'umdan sağ tıklayıp Plot'a tıklıyorum ve bunu masa üstüne P D F olarak kaydetmek istiyorum. Save diyorum. Evet. P D F açılıyor. Buna ihtiyacımız yok. Kapatıyorum. AutoCAD sayfamızı da kapatabiliriz. Daha sonra Photoshop sayfamıza geliyoruz. Photoshop sayfamızdan yeni oluştur kısmına tıklayıp bu sayfayı görüyoruz. Buradan sağ tarafta piksel kısmını santimetre olarak değiştiriyoruz. Genişlik için bu kağıdımızın ebatını bize soruyor. Ben A iki ebatlarında çalıştığım için beş yüz doksan dört milimetre yani elli dokuz virgül dört santimetre yeterli diyorum. kırk iki santimetre yeterli diyorum. Yönlendirme kısmında dikey mi yatay mı olduğunu sizler belirleyebilirsiniz. Dikey diye seçtiğiniz takdirde genişlik ve yükseklik zaten otomatik olarak değiştiriliyor. Ama ben yatay çalışacağım. Ayrıca genişlik ve yükseklik kısmında kullanılan noktalar nokta işareti, e, hata veriyor. Bu yüzden sayılarımızı yazarken, ebatları yazarken virgül kullanmaya özen gösterelim. Çözünürlük kısmını piksel santimetre olarak girip çözünürlüğümüzü kendimiz yazıyoruz, belirliyoruz. Ben genelde üç yüz çalışıyorum. üç yüz yeterli oluyor. Tabii ki dosyanız büyükse iki yüz olarak da çalışabilirsiniz. iki yüzde de çözünürlük gayet iyi bir şekilde görünüyor. Ama şu an üç yüz yazıyorum. Renk modunu C M Y K renk seçip oluştur tıklıyorum.
Evet arkadaşlar, A iki sayfamız karşımıza çıktı. Sağ tarafta katmanlar kısmı, sol tarafta ise araçlar kısmı karşımıza çıkıyor. Bunları bir sonraki videoda anlatacağım, sizlerle paylaşacağım. Ama şimdi AutoCAD'den aldığımız planımızı ölçülü şekilde Photoshop'a nasıl aktaracağımızı gösteriyorum. PHOTOSHOP programı içeri alıp çalışma P D F'imi bulup PHOTOSHOP programı üzerine sürükleyip kağıdımın üzerine bırakıyorum ve tamam diyorum. Bu şekilde kağıdıma yerleştiğini söylüyor. Fakat ben bunun yerini beğenmediğim zaman üstünü tutup aşağı sağa sola diye hareket ettirip sürükleyerek yerini belirleyebilirim. Şu an bu plan üzerine hiçbir işlem yapamam. Bu yüzden yukarıdaki tiki muhakkak onaylamak zorundayım. Evet, şu an belgem, çalışmam kağıdımın üzerine onaylandı. Kağıdın üzerinde bulunuyor. Şu an bu plan üzerine çalışmalarımı gerçekleştirebilirim. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.